Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Arkadaşlar kanalının e, şeyini yine mi değiştirdin diye sorabilirsiniz. Haklısınız. Haklısınız. Ama kanalın ismi, şeyini değiştirmedim yine, fikrini değiştirmedim. Sadece bu sefer şey arkadaşlar. E, şu müzik mi durursa bana söylemeden bir saniye durur musunuz arkadaşlar? Teşekkür ederim bunu dostlarım. Meyve suyu içiyoruz arkadaşlar. Riddle Pass, bakalım Riddle Pass'imize ne gelmiş? Beni kutular ilgilendiriyor lan. Dakikada bana çabuk kutu ver. Emir cümlesi, emir kipi. Bunları video sonrası alırım ben. Bunlar vi- video... Allah'ımdan garip garip sesler gelmedi. Oo, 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 oo. Gop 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 meyve suyu içmeye bayılırım. Gop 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 meyve suyu arkadaşlar. Bu arada muhtemelen tabletim bozdu çünkü. Oğlum niye hala? Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Arkadaşlar. Hmm, polise şey geldi mi? Bu arada polise kıyafet gelmiş mi? Bak Rus jandarması mıdır? Nedir? Bir saniye, buraya kostüm eklemişsiniz. Evet, eklememişler arkadaşlar, ben yanlış görmüşüm. Bu arada arkadaşlar eğer Dark Riddle serimiz çok beğenilirse şey yaparım yani. Çekerim Dark Riddle serisinin bayasına. Haberiniz olsun. Bu arada mini oyunlar gelmiş. Bugün mini oyun oynayacağız. Manıcık, mancı, ma, manıcık mı? Man, ma, boş versene. Man, manı, boş ver. Arkadaşlar meyve suyu içmeyi çok severim de. Oğlum bu ne lan, kedi fırlatıyorum. Oo, ne diyor? Ay denen bir şey var lan. Uy, kedi fırlatıyoruz. Lan gelme. Neyse arkadaşlar, şuraya bir tane gönderelim. Oğlum vurma vurma. Ne vuruyorsun? Uy. Oğlum kedi fırlatmak. Dostum gerçekten bu dediğim için çok özür dilerim. Kedi fırlatmak niye zevkli olsun ayrıca oğlum, mal mıyım ben? Hayır gelme üstüme, gelme üstüme, terbiyesiz. Heh. Tamam gel bakalım. Kame bir, kame bir. Hop. Yallah. Uy, böyle her zaman fırlatacağım. Bu arada arkadaşlar buna kalkan yapabiliyor musunuz? Bunu yeni öğrendim. Hadi patlat onu. Hayır. Tamam baştan baştan arkadaşlar. Baştan arkadaşlar. Yine meyve suyu içmece. Gerçekten meyve suyu içmeyi çok seviyorum. Seviyorum sorgulamayı. Ve sıvı ve... Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada artık kanal farklı videolarda gelecek Roblox dışında. Ama hala Roblox'ta gelecek, haberiniz olsun.
Meyve suyum bitti. Meyve suyum beni. Bismillah bür. Oğlum biz Osmanlı torunuyuz. Bir saniye. Yoksa karşımızdaki Bizans mı? Yoksa DARKRİDDLE? Allah bir saniye. Yoksa DARKRİDDLE Bizanslı mı? Olay çözüldü aga. Allah bir saniye. Evet arkadaşlar, video kaldığım yerden devam ediyorum. Hop. Gönder oğlum lan. Lan biz niye kedi fırlatıyoruz ya? Hop. Ay mal yanlış yere fırlattı. Hop gönderelim. Bir saniye, şu teleskopa gönderirsem ne olur diye merak ettim. Teleskopa da göndereyim oraya attıktan sonra. Hop bir saniye. Oğlum benim reflekslerim neymiş lan? Gönder abi. Ben de sana gönderdim o sırada. Hop kalkan çekeyim bir tane. Hop bu arada ben dışarıya atıyormuşum. Yeni fark ettim. Hop atamazsın ki atamazsın ki. Kudur kudur kudur. Bu arkadaşlar bu videodan sonra garip grup oyunlar gelebilir. Ben kedimi değiştirebiliyor muyum? Her zaman bu kediyi fırlatmaktan bıktım bu arada. Oh! Korktum dostum, niye beni bu kadar fazla korkutuyorsun? Bakın. Allah dur. Tamam. Şu gördüğünüz sarı ibre var ya, oraya gidince herhalde sayılıyor. Şimdi sıra burada, hop buraya da gönderdim. Duvar çektim. Hop bir daha gönderdim. Duvar çektim. Hop tamamdır. Burayı patlattık mı? Yok tamam, bir daha gönderdim. Hop duvar çektim. Bir kere daha gönderdim ve duvar çektim. Yendim abi. Bu son bu arada. Gönder hop. Burada arkadaşlar top gönderdiğinde havada da vurabiliyoruz. Göstereyim diyecektim, gösteremedim. Çok iyi bir nişancı olmadığım için. Oğlum biz Osmanlı torunuyuz mu? Gönderelim arkadaşlar bir saniye. Allah bir saniye. Bir saniye lütfen sakin olabilir miyiz? Hop atamazsın ki. Kudur kudur. Tamam attım mı attım mı? Hadi bu arada arkadaşlar bu oyun gerçekten çok eğlenceliymiş. Oo! Oğlum bunu oynayarak bana bir şeyler verdi. Çok teşekkür ederim DarkRiddle'ın yapımcısı. Gerçekten sana minnettarım. Neyse arkadaşlar video kaldığımız yerden devam edelim. Buraya iki de bir önüme reklam çıkıyor. Gerçekten beni çok sinirlendiriyor. What is this? It is a apple. Burada bayağı ödülüm vermiş benim bu arada ama ben kutu istiyorum. Kutu kutu kutu. Kutu kutu pense elmamı yerse. Hadi. Alabildim mi? Alamadım, tamam bir saniye beş. Yok bu olmaz. Ne diyor? Seviye iki iki kere tamamla. İlk seviye iki kez. Yani her şeyi iki kez tamamlamak zorundayım ya. Topların elli öğeye toplayın. Tamam ne yapayım? Ne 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 ne. Tamam şimdi dan den Dorolitler oynayacağım çünkü eskiden Roblox kanalı olmadan arkadaşlar şey yapmıştım. Bunu denemiştim ve olmamıştı ve gerçekten bu çok kalp. Oğlum.
Selamünaleyküm. Bay bay. Eee neredesiniz emmiler? Emmiler gelmiyor arkadaşlar. Ben bunlara emmi adını koydum. Sebebini sorgulamayın. Ama baba ölmedi mi lan? Neyse arkadaşlar hala bekliyoruz. Uy, vur lan. Oğlum kim bize ne yapabilir ne? Hop bu da bir. Ölmedim mi? Hop bay bay. Mesela bunları vurmazsan bana vuruyorlar. Sanki bunlar boyutu da büyüyor gibi. Hop vurdum. Bay bay dostum. Buna vurunca ne oluyor? Buna vurunca bir şey olmamış. Hop vurdum. Ama ben buradaki bütün her oyunları deneyeceğim arkadaşlar. En sevdiğimi size söyleyeceğim. Ee, daha canavar gelmiyor ki. Aa kırmızılar geldi bu sefer. Bu arada arkadaşlar bu şarkı bana bir yerden çok tanıdık geliyor. Ben eskiden bir tane ajancılık oyunu oynuyordum. Oradaki şarkı da aynı böyleydi bu arada. Ben bayağı sarıyordu o oyun beni. Oğlum tavana çıkmışlar. Oha ne diyor? Ben bu Peter'i bir gün sorguya alacağım ya. Bu Peter çok garip davranıyor oğlum. Garip Peter. Garip garip Peter. Zaten adı Peter olan herkes garip oluyor arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Evet doğmuyor bunlar. Ha doğdular. Bu sefer de maviler geldi arkadaşlar. Ben bu oyunu çok sevmedim bu arada. Ya eğer böyle nişancılığınızın artmasını istiyorsanız hani eve girmek için e, bir tane kaç bir tane birkaç tane virüs vuruyorsunuz ya, orada böyle kendinizi geliştirebilirsiniz bunun için. E, yani bu oyunda öyle kendinizi orada geliştirebilirsiniz. Ya da Dark Riddle'da tekte bir şey atmak istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Ben bu oyunu daha çok oynamak istemiyordum diyecektim de. Hangi oyunu daha çok para verdiğine de bakmak istedim de herhalde bu sınırsız gidiyor böyle. Bu arada arkadaşlar e, herhalde yani bak ya ben çıkacağım ya. E, bir hata tespit edildi, oyuna yeniden gir. Niye yeniden girdim lan? Yo. Bu arada ben oyundan çıktım ama şu an hala aynı şarkı çalıyor arkadaşlar. Yani böyle de Dark Riddle'da oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada benim şu an en çok sevdiğim mancılık. Mancılıktan da başka bir şey sevdiğimi sanmıyorum. Şimdi bir puan vermek istiyorum abi. Bu arada bir saniye bakın, bu arada benim bu arada Maraşlı dondurma satıcısı şeyim var. Nasıl gözüküyor? Çok fiyakalı değil mi? Bu arada arkadaşlar benim burada istediğim bir şey var. O da o da o da yok bu arada yani şu an kafamdan uydurdum. Bu bu çok güzel gözüküyor bana ama bu paralı yani bunu çıkartma şansımız yok diye biliyorum ben. Burada Putin var. Putin. Putin miydi bunun adı? Donald Trump. Put, pardon. Putin Rusya'nın başkanıydı. Burada Donald Trump var. Ben bunu kısacası Donald demek istemiyorum. Evet arkadaşlar böyle halk falan selamlıyor. Bunu alma, almamı istediğim sebebi buna işkence çektireceğim. Ay, e, pardon. Şimdi özür dilerim arkadaşlar, bunu boş versenize. Evet şimdi bakın Mancılığa on üzerinden on veriyorum abi. Mükemmel oyun.
Dandroidlere beş veriyorum abi. O kadar da kötü bir oyun değil. Bir buna bakacağım abi. Kediciklere bakacağım. Param kedicik değil, bu neydi? Ha, virüslere virüslere. Bu aynen abi ya, buymuş. Bu oyun buymuş yani. Oyun yani normal oyunun dışında oynadığınız oyun. Ya böyle kendinizi prolaştırabilirsiniz ya da eğer böyle bu oyunu seviyorsanız daha böyle de oynayabilirsiniz falan demek istemişler herhalde. Hop. Böyle her seferinde atıyorum, nerede doğarsa ona vuruyorum bu sayede. Zekaya gel ya. Albert Einstein'ın böyle bir de zekası yoktur ya. Burada herhalde arkadaşlar şu ortada gördüğünüz şey Albert Einstein'ın beyni olabilir. Ben de çok emin değilim arkadaşlar Albert Einstein'ın beyni olup olmadığından. Ya Douglas'ın beyni olamaz çünkü Douglas bir uzaylıdır. Ya oğlum bana ödülümü verin lan. Ödül vermedi arkadaşlar bana. Ödülüm yok. Gerçi bunda ödül verseler herkes legal yoldan para kazanır oğlum. Bunda para kazan. Ya yine bu ıı, takılma sorun çıktı arkadaşlar. Ben bunu halledip geleyim mi? Gelmeyeyim mi? Evet arkadaşlar, böcekleri de oynadık. Geriye bir Robo Jet kaldı. Bu arada böceklere on üzerinden üç veriyorum. Çünkü zaten normal oyunda da oynayabiliyorsunuz. Ama eğlenceli yani. Dandroidlerden net daha eğlenceli. Puanımı değiştireyim. altı verdim. Oğlum bu Dandroidlerle aynı bu arada. Ama daha eğlenceli bu arada bakın. Bu daha eğlenceli. Çünkü bunlar hareket edebiliyor abi. Dandroidler daha sıkıcıydı bu arada. Bu oyun güzelmiş bak. Bunu sevdim ha. Ama en sevdiğim mancılık oyunu bu arada. O çok güzel. Vuralım arkadaşlar hepsini. Vurdun mu? Bir de bunların oluşması çok komik. Bak bir tanesinin oluşmasını göstereyim size. Bakın gördünüz mü şunun oluşmayı? Tamam ya, bu kadar yeter. Çıkalım arkadaşlar bundan da. Evet arkadaşlar böyleydi yani. Her yani bak şu an en çok sevdiğimi söyleyeyim. En çok sevdiklerimi. En çok bak fav mancılık abi. Favori mancı mancılık. İkincisi Robojets abi. Bir saniye şuradan bir şeye bakacağım. Tamam. En sevdiğim mancıcık abi. Yes, tamam. Şimdi hediye kutumuzu açalım bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bakalım açıyorum, hazır mısınız arkadaşlar? Başka nerede hediye kutusu veriyor? Başka hiçbir yerde vermiyor mu? Aynen. otuzda da bu arada bayağı iyi şeyler veriyor. Arkadaşlar istiyorsanız otuzu falan da alabilirsiniz. otuzda dokuz yüz doksan dokuz para, zencefilli ev. Böyle böyle şeyler veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet abi kutumuzu açalım, hazırsınız. Açtım abi kutuyu. Geldi mi kutu? Bir saniye şimdi gelecek kutu. Tamam şimdi geldi. Şimdi gelmesi gerekiyor evet. Abi ne çıkacak? Ben olan bir şey çıkmasın. Abi bu ne ya? Bende var ki bu. Tamam yüz elli altınım var.
Neyse arkadaşlar, şuradaki şu şunları da alayım abi. Şunu da alayım, şunu da alayım. Her şeyi alalım abi. Arkadaşlar hiç bekletmeden hop sen de gel, sen de gel, sen de gel. Wii, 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 wii. Arkadaşlar burada bugün çok enerjiyim. Ben de sebebini bilmiyorum. Ha bunu çevirmemişiz arkadaşlar. Bunu çevirelim. Bakın ne çıkacak içinden. İnşallah hediye kutusu çıkar. Hadi. üç çevirme hakkı çıktı. Tamam, bu güzel bu arada. Çevrilsin abi. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Ya üç yüz para ne ya? Neyse. Hiç olmazsa param artıyor arkadaşlar oyunda. Tam hediye kutusu çıkacak ya. Bu arada bundan sonraki son arkadaşlar. Ona da bir bakalım hemen. Hadi net para çıkacak. beş x mi? Bu ne? beş para mı veriyor bana? Ama beş parayı ne yapayım ben? Hadi lütfen abi. Lütfen kostüm kutusu. Yok çıkmaz ki kostüm kutusu. Aynen yine beş para çıktı. Alt... Ya altı elma çıksa bile daha iyiydi ya. Bu ne abi? Benim oyunda kaç tane kostümüm var bu arada? Bak polis ben değil derilerimde güvenlik görevlisi var. Bunu böyle deniz kuvvetleri gibi gözüktüğü için aldım. Dur şunu da alak bakın. Bu da güzel gözüküyor deniz kuvvetleri. Bunu da satın aldım. Tamam mı? Alalım arkadaşlar. Evet param gitti ya. Neyse. Kostüm önemlidir. Ya keşke buradan da böyle bak mesela işte on bin elmas karşılığında alabilirsin falan deseydi keşke buradaki kostümleri de. Bu arada bakın benim kaç tane kostüm varmış. Renklileri saymayacağım. Onlar parayla alınıyor bunlar da. Bakın burada Jason var. Ben eskiden Jason'ı çok severdim. iki bin yirmi iki kostüm var. iki bin yirmi ikide muhtemelen almadım onu. İskelet var. Ben iskeleti çok sevmiyorum. Olabilir ya, bayağı fazla kostüm var diyemem. Çok az da kostüm var diyemem. En az on tane falan kostüm vardır. Yani şunları saydığınızda zaten net on kostüm vardır. Şuradan başlıyorum abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu arada bunu çok seviyorum. altı, altı onunla beraber yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Son bir saniye, gözümden başka bir şey kaçırdım mı? on iki, on üç, on dört, samuray. Bir saniye, bu ne? Ha. on üç samuray dedim. Aynen, daha başka bir şey yok. Benim en sevdiğim bu çünkü arkadaşlar bu Maraş dondurmacısı. Ondan dolayı seviyorum. Yoksa benim en çok sevdiğim bu Maraş dondurmacısını açmadan samuraydı. Samuray'ı kullanıyordum. Siz de eğer Maraş dondurmacısı yoksa ya da Maraş dondurmacısını kullanmak istemiyorsanız samuray'ı kullanabilirsiniz varsa. Eğer samuray yoksa Arkadaşlar e, Jason falan aldıysanız onu kullanın. Bence şu para satın alınanlarda arkadaşlar en iyileri bu zombiler filandı. Şimdi burada gördüğünüz üzere çok saçma sapan renk seçenekleri vardı ama renk seçeneklerinde en iyisi bence şu ya. Cadılar Bayramı ile ilgili bir şeye benziyor. Yani Cadılar Bayramı'nı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bizim bayramımız değil. Ee, yani şey, buradaki diğer kostümlere göre bence daha iyi ama tabii ki de çocukken bu ve bu favorimdir. Hatta bu, bu da güzelmiş. Ama bu daha hoş gözüküyor. Neyse, bir DARKRİDDLE abimize selam vermeyelim arkadaşlar ya. DARKRİDDLE abim. DARKRİDDLE abimize selam verelim arkadaşlar. Öyle ayıp ayıp olmaz ya. Ayıp arkadaşlar. DARKRİDDLE abimize selam veririz biz. DARKRİDDLE abim ya. DARKRİDDLE abim. Yine mi psikopat geldi ya? Gidelim yine. Abi ayıp ediyorsun ama. Sen beni nasıl duyuyorsun lan? Abi evine G P S tak. Oğlum G P S'e benim konumumu buluyor şimdi. Abi pardon ya, ben karıştırıyorum. Abi merhaba demeye geldim. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Evet ya oğlum, özlemişim lan sen. Ben ne çıldırtıyordun? Abi, abi. Hem özledim seni diyorsun hem de havalıyorsun. Ne yapayım oğlum ya? Bana bunun içinde para veriyorlar. He. Arkadaşlar duydunuz. Bu arkadaşlar da burada. Evet abi. Oo abi bak hızlanmışsın ha. Spor yapmışsın hep. Aynen aynen. Abi bayağı yani hızlı koşuyorsun hop ama beni hala yakalayamazsın. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Vallahi yoksa sizi de yakalarım ha. Yakalama lan benim takipçilerimi. Arkadaşlar durun durun. Şuna yeni trollerimize devam edelim abi. Şunu atacağım. Hop gel bakalım. Ya oğlum yapmayın şunları. Abi zaten yapamıyorum ki ya. Pilim yok. Ha tamam. Bu doluymuş arkadaşlar. Hop. Ya oğlum. Evet abi tam oğlum dedi dur dondurdum. Hayır onun da adamı beni dondurdu. Aferin sana Akrebus. Abi Akrebus ne ya? Başka isim mi bulamadın, gözünü seveyim. Aa durun arkadaşlar, şunu bir daha DARKRİDDLE'a atayım. Abi senin adın ne ya? Kardeş be. Kardeş ne abi? Aa! Yakaladım seni. Abi senin niye her seferinde şiven değişiyor ya? Arkadaşlar DARKRİDDLE abinin gerçek adını bilen var mı? Ben bilmiyorum bu arada. Yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçek adını bilen illa vardır aranızda. Ben bilmiyorum gerçek adını arkadaşlar. Yorumlara yazın ha. Bir saniye direkt şuradan eve girebilir miyim? Aynen.
Maşallah ben de köstebek gibi her, her zaman DARKRİDDLE abinin evine girmenin yolunu biliyorum. Şunu DARKRİDDLE abi yapmadım ya ben. DARKRİDDLE abi! Lan oğlum ne var lan ikide bir geliyorsun? Gel abi gel gel. Kapına bak biri çiçek bırakmış, al abi. Hehehe. Oğlum bu ne biçim çiçek lan, donduruyor. Abi kış çiçeği o, kış çiçeği. Arkadaşlar böyle daha çok işte Dark Riddle ya da farklı oyunlar istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Roblox'ta gelecek arkadaşlar yakında. Birazcık Roblox'a ara verdim. Hop gel bakalım sen de. Hop silahlarımızı da alalım. Bayağı mermim olsun ya. Hiç mermim yok neredeyse. Hmm, durun. Ne atalım arkadaşlar? Bize zaten bundan bayağı var. Mesela ben bunları bir e, chest plate'e koyup geleyim. Chest'e koyup geleyim abi. Dur ya şu beni daha demin dondur diyor, ona gıcık gittim. Şöyle tam oraya atabilir miyim? Atamadım ya. Neyse. DARKRİDDLE abi oraya çekeriz arkadaşlar. Orada onu dondururuz. DARKRİDDLE abi. Ben gidiyorum. Nereye lan? Abi chest'e bir şey koyup geleceğim. Ha tamam. Ya dost gibi oluyoruz ya arkadaşlar bu DARKRİDDLE abiyle biz de. Selam Emily. Selam. Oğlum bir saniye lan, Emily'nin sesi nasıl erkek çıktı? Neyse arkadaşlar. Hmm, bu arada bayağı dolu lan benim sandığım. Niye bu kadar dolu? Böyle arkadaşlar şuraya eşya nasıl koyuluyor? Bana onu söyleyebilecekler var mı? Ben koymayı bil... Lan! Bende patlamaz inşallah. Ha. Bende patlar mı? Patlayabiliyormuş arkadaşlar. Ya ben şunu koymayı bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen bana bunu söyler misiniz? Nasıl koyabiliyoruz arkadaşlar? Bir saniye, bende hiç bu ses bombası yok mu? Bende hiç bu ses bombası yokmuş. Ben ona ses bombası diyorum. Hı, giymek dediğinizde böyle giyebiliyorsunuz. Çıkarmak dediğinizde böyle buraya koyuyorsunuz. Ama buraya nasıl koyuluyor bilmiyorum. Acaba şöyle şuraya basılı falan mı tutmam gerek? Şöyle mi yapıyorum? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Beni aydınlatırsanız sevinirim. Ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Acaba üstünde falan mı atmam gerekiyor? Hop. Yok öyle de olmuyor. Hop buraya atabiliyor muyum bu arada silahı? Bir deneyeyim. Hop. Yok, gönderemiyormuşum. DARKRİDDLE abi ben geliyorum. Şöyle bir tane camını patlatayım da. Hop. Lan ne patlatıyorsun lan eşek sıpası? Ya tamam abi ya kısma. Bu arada markete ne geldi ya yeni? Arkadaşlar siz bilir, bilersiniz.
Hop. Memur abi seni özlemişim. Hop kafana bir tane buz ye bakayım. Yemedi ya. Hop kafana bir tane buz ye bakayım. Ya abi. Hop kafana bir tane buz ye bakayım. Hop nenem ne haber nenem? Hop sen ne ye bakayım bir tane buz. Sen ne ye bakayım bir tane buz Peter abim. Ya oğlum bizi trollemesene. Abla ne yapayım ya? Bayan Agata abla. Polis abi dur. Allah bir saniye dur. Dur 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 dur. Allah yakaladı ya. Neyse arkadaşlar. Birazdan videoyu bitiririm. Evet, ne yapak? Ne yapak? Ne yapak? Ne yapak? Ne haber ben Agata abla? Hop. Geçtim. Kaç tane kedin ya var senin? Kedin? Bunun kaç tane kedisi var ya? Ben çözmüş değilim arkadaşlar. Merhaba Peter abim. Peter abimizin evine girelim. Arkadaşlar bu arada oyun başladığı gibi beleş silah bulmak istiyorsanız burada beleş silah var. Şöyle şuradaki e, kelebeği alıp direkt alabilirsiniz. Bunda zaten bu bayağıdır vardı yani. Ama şu kapı nasıl açılır hala ben onu da bilmiyorum arkadaşlar. Hop alalım şunu. Hop kapıyı atalım. Aa, buraya yeni bir şey eklemişler. Bu ne? Kilitli. Buraya ne getireceğiz acaba? İlla bilenleriniz var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bakın. Peter abinin evinde gizli bir oda var. Dur lan belki şuradan görebilirim. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir şeyler görünüyor oradan. Ağaç evden görmeye çalışacağım. Bakın Bayan, Bayan Agata ablanın evinde de şöyle bir tane buzlu oda var. Burası buzlu muydu? Böyle bir tane oda var. Burada diyor ki cat online falan diyor arkadaşlar. Yani kedi only diyor. Arkadaşlar bu şimdi Bayan Agata ablayla ilgili bir şey de olmayabilir. Arkadaşlar olabilir de yani. Olmayabilir dediğim şey. Ee, yani Dark Riddle'ın yeni çıkartacağı bir oyun da olabilir. Hatta çıkan bir oyunu da olabilir. Bilmiyorum. Böyle bir tane arkadaşlar geçmiş güncellemeler şöyle bir tane abimiz gelmiş biliyorsunuz ki. Arkadaşlar bunlarda böyle bunların yanında durunca zehirleniyorsunuz. Şöyle bir tane efekt diyorsunuz. Böyle birazdan bayılmamız gerekiyor. Yani böyle bayılıyorsunuz arkadaşlar. O ses neydi lan? Neyse. Arkadaşlar bu arada keşke Dark Riddle'da şey olsaydı ya, değil mi? Böyle bize her yakaladığında böyle bir günün kaldı, iki günün kaldı, üç günün kaldı falan böyle bizi hapsetseydi böyle evine. Biz de buradan kaçsaydık. Öyle oyun daha güzel olabilirdi arkadaşlar. Ama zaten oyun hala güzel. Ben oynuyorum açıkçası yani arada sırada oynamıyorum. Ama artık oynayacağım çünkü Çünkü yapacak bir şey bulamıyorum. Neyse şöyle bakalım arkadaşlar eve. Bize bir şey yok. Şöyle bakacağım abi şuradan. Peter amcanın evine. Hop şuraya zıplayabilir miyim? Teşekkürler. Peter amcanın evi burada mıydı? Yok, Peter amcanın evi buradaydı. Buradan da gözükmüyor arkadaşlar. Durun. Şuraya atlayabilirsem. Atladım, çok iyi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Allah bir saniye dur, düşme. Arkadaşlar bu buraya bu, bu, bu arada bu adam buraya sahra çölü falan mı yapmaya çalışıyor? Bakın şöyle zıplayarak göstereyim. Araya falan diyor arkadaşlar. Burası elli birinci bölge falan diyor. U F O'lar falan var arkadaşlar. Baksanıza buraya girilmiyor yani. Ve bir saniye şöyle yan atlayarak bir e, sol tarafına bakmaya çalışacağım da. Şurada durulabilseydi çok rahat bakardım da. Durun ya, şu camı bir kırmaya çalışacağım da yine giremeyeceğim de. Aynen bakın şu an bu camı kırdım ya. Oha, içeriye girdim. Oha, çok iyi. Evet abi şu an kapısız buranın içine nasıl girildiğini gördünüz. Aa, buranın arkadaşlar demek ki bu metallerin fiziğini unutmuşlar. Burada gerçekten burayı Peter abi ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama. Böyle araya elli bir falan yazmış buraya arkadaşlar. Yani o kadar da güzel bir yer değil ya. Yani boşu boşuna gelmişim arkadaşlar. Boşu boşuna mermi harcamışım. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir saniye lan. Abi daha demin bakın. Şurada şu nokta büyüdü arkadaşlar. Büyüyünce bir şey alabiliyoruz elimize. Bakın şöyle göstereyim. Mesela bunu attım ya. Yanına yaklaşıyorum. Gördüğünüz üzere bu büyüyor. Bir şey mi dokundum? Yoksa burada dokunmalı bir şey mi var? Bir kontrol ediyorum. Dur bakayım. Belki uzaktan da yapılabiliyor. Şöyle attım şuraya. Yok abi uzaktan algılamıyor herhalde. Aa bakın arkadaşlar buraya bir tane mermi düşmüş ya da biz attık bu mermiyi buraya. Aynen muhtemelen ben attım. Lan silahım orada kaldı. Heh tamam alabildim. Şu mermiyi de alabilirsem çok iyi olur. Çünkü biliyorsunuz bu silah mermileri toplanabiliyor herhalde. Durun bir deneyelim. Şuraya bir tane mermi attım. Nereye gitti şimdi o mermi? Aynen buraya gitti. Ama dur ateş etmemiz gerekiyor şimdi. Bir saniye şöyle bir ateş edelim. Dur ateş ettim mi? Ateş edemedim herhalde. Bir kontrol edeyim. Aynen edemedim. Şöyle bir kere daha ateş edeyim. Aynen abi toplayabiliyoruz değil mi? Aynen toplayabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bu camı da kırdım. Buradan da girebilirsiniz arkadaşlar. Böylece Peter a, e, a, abla diyecektim ya. Abinin de gizemini çöz. Aa, etkinlik görevi tamamlandı diyor. iki yüz kere zıplamışım. Tamam.
Evet. Bir saniye, Bayan Agatha ablanın evine girebiliyor muyum böyle? Gerçi burada pencere yok ki. O eve buraya girebileceğim değil mi? Aynen, burada sadece bu var. Durun, belki orayı da penseyle falan açabiliyoruz diyecektim de neyse. Son olarak şuraya bir bakacağım. Ondan sonra daha da bir şey yapmayacağım. Aynen abi, gördüğünüz üzere ışın kılıcı falan gelmişti. Eskiden oyunlara bayağı şey eklenmişti. Aynen ya. Çok bir şey yok artık. Aynen, yeni bir şey eklemişler mi diye bakıyorum da. Yok yok arkadaşlar, yeni bir şey eklememişler. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkes lordsunuz, kralsınız, baba pirosunuz. Bu arada bu ne? Evet arkadaşlar, bu arada bu Dark Riddle'ın yeni bir tane oyunu. Ben bunu oynamıştım. Ama sadece o yerden kaçamadım. Yani kapıyı bile açamadım doğduğumuz yerden. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Lan! Silahım oraya kaçtı. Dur, nasıl alacağım oradan ya? Neyse, bir daha Dark Riddle'dan alırım herhalde. Bir bakmak istiyorum arkadaşlar videoyu kapatmadan. Dur, şurada gazete var lan, ne diyor? Halkalardaki gizemli sahalar. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.